Arkadaşlar biliyordum altı yazacağını. O yüzden hazırdı her şey. Arkadaşlar altı yazdı. Hayır ya. Of. Çok kötü. Abi çok kötü. altı yazdı. Aksesuar çıktı ya. Neyse güzel aksesuar. Ay yıldız gücü çıktı işte. Ama güzel yıldız gücü. Yine çıktı. Oo. Hayırlı olsun. Kaç karakteri var lan bunun? Abi internetin yanındayım. Ama internet çekmiyor. Oha. Adam dokuz bin kupa ama yirmi sekiz karakteri var. Bibisi var. Bak Bibi. Surge. Mortis'i bile var ya. Frank, Piper, Genie. Adamın ne güzel karakterleri var. Şuna bak. Benimkilerine bakın. Hepsi çöp. Neyse ben bu videoda kupa kassam mı? Yok. Neyse arkadaşlar bugün de sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü çok emek var. Yani bu mega kutuyu açmak için fazla emek yok ama gördüğünüz gibi Penny ile iki kez birinci oldum arkadaşlar. Şuna bakın. Bir sürü emek veriyorum yani. Gördüğünüz gibi. Bundan önceki videomda sekiz bit oynadığım şeyler arkadaşlar önceki videomda. Gördüğünüz gibi. Burada neyle oynamışım? Poco'yla. Poco'yla videodaydım herhalde, bilmiyorum ki. Yok videoda değilim, yok. Nina. Onun ismi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar emek. Supercell de bize karakter vermiyor. Şuna bak ya. Biz emek veriyoruz. Supercell bize karakter vermiyor. Genie çıkması yirmi yedi olacaktı. Edgar olması zaten yirmi yedi idi. Neyse arkadaşlar. Bugün de videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.